Herkese selam, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Eğer ilk defa karşılaşıyorsak ben Sena. Bugün kanalımda 100 abone özel bir kek yapacağım. Kek Allah'a emanet çünkü tarifi ChatGPT'den aldım. Ne kadar tutar bilmiyorum. Bir de elimde şöyle bir şef önlüğü var. Böyle. Bunu takacağım. Biraz belli olsun kim olduğumuz. Bu bana tabii çok büyük gelecek ama takacağım. Önlüğümü de taktım. Şimdi kekimize başlayabiliriz. Önce yumurtalarımızı kırarak başlıyoruz. Bakalım şöyle bir kabımız var. Ne kadardı şeker ya? Ben bir bakayım. 2 bardak da şeker katacakmışız. Hijyen konusunda hiçbir şüpheniz olmasın. Her şey tertemiz.
Çırptım çırptım karıştırdım.
Kekin alt değil tabii. Kek karışımının ilk aşamasını tamamladık. Şimdi süttür müttür biraz o tarz şeyleri katacağız. Süt ne kadardı onu bir bak. Bir bardakmış. Sütümüzü de katıyoruz. Şimdi yarım bardak sıvı yağ atmam gerekiyor ama bardak zaten yarım. Tamamını doldurmalıyım. Acaba yarısını mı? Yarısını galiba. Yarıdır herhalde ya. Yarım. Çok yağlı da iyi değil zaten. Bence kafi. Atıyorum. Attım. Hepsi için aynı bardak kullanıyorum ama hijyen konusunda bir şüpheniz olmasın. Her şey tertemiz. Unu atarken şöyle biraz taştı. Hijyen konusunda hiç şüpheniz olmasın. Her yer tertemiz. Vanilya ve kabartma tozu da katacağım şimdi. Size bir tavsiye vermem gerekseydi bu kek tarifini asla denememeniz gerektiğini söylerdim. Çünkü birazdan asıl kısma geçeceğiz tarifin. Ondan sonrasının ipin ucu kaçabilir. Hiç belli olmaz.
Ortalık battı. Olsun, toplayacağız.
Çırptım çırptım karıştırdım.
Şimdi arkadaşlar ChatGPT'den aldığım tarife göre tarifte şeftali var. Şeftali kullanacağız. Bence denemeyin. Şeftali aromalı bir kek olacak. Ne çıkacak ben de bilmiyorum. Şimdi biraz şeftali aroması vereceğiz. Bu aparat yardımıyla şeftalilerimi soyacağım. Acaba bir gün şeftali dolması mı denesek?
Kara gümrük yanıyor.
Şimdi şeftalilerimizi küp şeklinde keseceğiz. Böyle küp küp doğrayacağız yani. Yapabilirsem. Başlangıç için güzel kestim bence. Şöyle bir tanesini tamamen doğradım. Şu anda kek karışımımın içine atacağım. Diğer şeftaliyi de atsam mı yoksa fazla mı olur emin olamadım.
1,5 şeftali attım. Umarım çok gelmez. Az geleceğini zannetmiyorum. Bir şeftalinin daha yarısı duruyor. Ama umarım çok gelmez. Şimdi bir karıştıracağım.
Çırptım çırptım karıştırdım.
Ben karıştırdım. Şeftali parçacıkları içinde böyle ezildi, büzüldü. Tam istediğim gibi oldu. Biraz daha şeftali atmayı düşünmüyorum. O şeftaliyi yerim artık. Şimdi bir tadına bakacağım. Olmadı ona göre ekleme çıkarma yaparım bir şeyler. Biraz daha şeftali atarsam şeker komasına girebilirim. O yüzden bence bu kadar şeftali yeterli. Birazcık tatlılığı yüksek bir kek olacak galiba. Ama bence şu anlık bu kadar yeterli. İçine evde bulduğum fi tarihinden kalma damla çikolatayı eklemeyi düşünüyorum. Bahsettiğim bu damla çikolatayı eklemeyi düşünüyorum. Son kullanma tarihi asla yok. Bakayım. Buradaymış. 24.12.2025 diyor. Daha vakti var. Kullanabiliriz. Kullanacağım da zaten. Paketin yarısını kattım. Daha da fazla katmayayım diyorum. Çünkü çok tatlı olacak bu sefer. Ona gerek yok. Bir şey söyleyeyim mi? Bence bu tarifi deneyebilirsiniz. Bence çok güzel olacak. Ben inanıyorum yani buna. Ben şu şekilde kek kalıbımı da yağladım. Şimdi kek karışımımı kaba dökeceğim. Üstünü bu şekilde şeftalilerle süsledim. Şöyle üstüne biraz da damla çikolata ekledim. Eklemesem daha güzel olurdu ama artık eklemiş bulundum. Son hali bu şekilde. Şimdi fırına atacağım. Fırından çıktıktan sonraki halini de göstereceğim. Kek oldu. Onu da fırından çıkardım. Şu an yanımda burada. Böyle. Yanmış gibi gözüküyor olabilir. Yandı zaten. <laughs> Şaka bir yana içine kattığım damla çikolatalar erimiştir. O yüzden böyle çikolatalı kek görüntüsü vermiştir. En son yaptığım rötuşları da çekmiştim. Üstüne şeftaliler ve damla çikolata ekledim. Böyle görünüyor. Tadına henüz bakmadım. Tadı hakkında da güncelleme yaparım size.
Keki yapmayı bitirmişken şunları da söylemeden edemeyeceğim. 100 aboneye ulaşmak ilk başladığımda hayallerimden biriydi. Benim için hayal gibi bir şeydi. Şu anda 100'ü geçkin abone sayısına sahibim. İnşallah daha nice sayılara ulaşabilirim. İnşallah daha nice abone sayılarının kutlamasını yaparız aynı böyle. 100 kişiyi aşkın kocaman bir aile olduk hep birlikte burada. Hep beraber güldük, hep beraber eğlendik. Bugünlere gelene kadar yaşamış olduğum her şeyi beraber yaşadık. Birlikte bir süreç götürdük. Birlikte bir serüvene katıldık. Bu yolda bana eşlik etmiş olduğunuz her dakika için çok teşekkür ediyorum hepinize. Benden desteğinizi hiçbir zaman esirgememiş olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bugün 100 kişiyi aşkın kocaman bir aileyiz. Bütün iyi kilerim sizinle. Şimdi pastayı değil, <laughs> keki yemeden önce mum bulamadım ama kibrit var elimde. Bu kibriti mum gibi kullanarak pastayı yemeden önce bir dilek tutup üflemeyi düşünüyorum. Hani adet yerini bulsun diye en azından. Havada bu kadar sıcakken bunu yapacağım. Siz de benimle birlikte bir dilek tutun ve aynı anda üfleyelim. Dileklerimiz gerçek olsun. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin.